Abilerini büyük kabul edip söz dinleselerdi, yaşanan bu süreçlerin hiçbiri yaşanmayacaktı. Mesele meşhur ilk düğme meselesidir. Yanlış iliklendiğinde tüm düğmeler yanlış gider, sonrasında yaşananların telafisi mümkün olmaz. Nitekim yanlış, yanlışı doğurmuştur. Yanlışlar zamanla öyle bir noktaya taşınmıştır ki, Gavs Hazretleri'nin "Menzil benden önemlidir" diyerek köye dönmesini istediği gözbebeği Sultan Hazretleri'nin menzile kovulduğu iftirası atılmıştır. Yasal süreçler esnasında bilgi talebinde bulunmasına karşın kendisinden Gavs Hazretleri'nin evladı olduğunu ispatlaması imasıyla mirasçılık belgesi talep edilmiş, bununla da yetinilmeyerek sözde gözüken yeni rüyalara dayanılarak babasının kendisini evlatlıktan çıkardığı ve halifeliğinin geri alındığı gibi son derece ağır iftiralar dillendirilmiştir. Sultan Hazretleri ise tüm bu iftiralara karşı İslam dininde ruhbanlık yoktur. Hiç kimse Kur'an ve sünnetin üzerinde olamaz. Makam, mevki ve sülalesi ne olursa olsun diyerek yine sarsılmaz bir duruş sergilemiştir.